Herkes merhabalar, Gizli Gerçekler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yasaklanan exe oyunlara bakacağız. Videomuza başlamadan önce bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu aşağıdaki butonlardan beğenmeyi unutmayın. Sonic exe, Sonic the Hedgehog oyun serisi için hayran yapımı bir korku oyunudur. Oyunun yaratıcısı, bir internet forumunda bir hayran yapımı Sonic oyunu yapmak istediğini duyurdu ve bu fikir birçok insan tarafından desteklendi. Ancak, oyunun sonunda ortaya çıkan şey, beklenmedik bir şekilde korku dolu bir deneyim oldu. Oyunda, Sonic karakteri, yıkık bir şehirde gezinirken karşınıza çıkıyor. Ancak, Sonic'in görünümü tamamen değişmiş. Normalde sevimli ve neşeli bir karakter olan Sonic, şimdi korkunç bir yaratığa dönüşmüş. Oyun boyunca, Sonic'in karakteri karanlık ve rahatsız edici bir atmosferde hareket ederken, oyuncu, Sonic'in izlediği izleri takip ederek ve sırları çözerek ilerlemeye çalışır. Oyunun karanlık ve rahatsız edici atmosferi, oyuncular arasında popülerlik kazandı ve oyun hızla bir fenomen haline geldi. Ancak, oyunun şiddetli içeriği, çocuklar için uygun olmadığı için pek çok yerde yasaklandı. Sonic exe oyunu, bazı ülkelerde ve kurumlarda da yasaklandı ve hayranlar tarafından yaratılan birçok modifikasyon ve yeniden yapımı da benzer şekilde yasaklandı. Oyunun yaratıcısı, Sonic Exe'nin yaratılmasının amacının oyunu oynayanların sıradan bir Sonic oyunu beklerken beklemedikleri bir şeyle karşılaşmalarını sağlamak olduğunu söylüyor. Oyunun başarısının nedeni, Sonic'in beklenmedik görünümü ve karanlık atmosferi ile ilgili olabilir. Sonuç olarak, Sonic exe, Sonic hayranları arasında popülerlik kazanan bir korku oyunudur. Ancak, oyunun şiddetli içeriği nedeniyle bazı yerlerde yasaklandı. Oyun, karanlık ve rahatsız edici atmosferi ile dikkat çekiyor ve oyunculara beklenmedik bir deneyim sunuyor. 2 numara Super Mario Exe. Super Mario Exe, Super Mario Bros. Oyununun korku dolu bir hayran yapımı sürümüdür. Oyunun yaratıcısı, Sonic Exe'nin yaratıcısı gibi, sıradan bir Mario oyunundan beklenmedik bir şeyle karşılaşmak istediğini söyledi. Oyun, normal bir Super Mario oyunundan farklı olarak, karanlık ve rahatsız edici bir atmosferde geçiyor. Mario karakteri, Mario evrenindeki birçok düşman ve zorlu engel ile karşı karşıya kalıyor, ancak normalde sevimli ve renkli olan bu düşmanlar, karanlık ve rahatsız edici bir şekilde tasvir ediliyor. Oyunun ilerleyen bölümlerinde, Mario karakteri, Mario evreninin sevimli görünümünden uzaklaşıyor ve çeşitli yaratıklar ve korkunç manzaralarla karşılaşıyor. Oyunun sonunda, Mario, ölümcül bir canavarla karşı karşıya kalır ve oyuncu, Mario'nun hayatta kalmasına yardımcı olmak için onu kontrol etmelidir. Birçok YouTube kanalı, Super Mario Exe'nin oynanışını kaydederek ve yorumlayarak bir video serisi oluşturmuştur. Bu videolar, oyunun karanlık atmosferini ve rahatsız edici görüntülerini vurgulamakta ve izleyicilere korkunun nasıl bir şey olduğunu hissettirmektedir. Sonuç olarak, Super Mario Exe, Super Mario Bros. Hayranları arasında popülerlik kazanan bir korku oyunudur. Oyun, normal Super Mario oyunlarından farklı olarak, karanlık ve rahatsız edici bir atmosferde geçiyor ve oyunculara beklenmedik bir deneyim sunuyor. Birçok YouTube kanalı, oyunun oynanışını kaydederek ve yorumlayarak bir video serisi oluşturmuştur ve bu videolar, oyunun korkunç görüntülerini vurgulamaktadır. 3 numara Dino Exe. Dino Exe, Chrome tarayıcısının efsanevi, yok internet bağlantısı oyununu korku dolu bir hayran yapımı sürümüdür. Oyunun yaratıcısı, oyuncuların beklenmedik bir deneyim yaşamalarını ve bu basit oyunun normalde düşünülemeyecek bir karanlık yönünü keşfetmelerini istedi. Oyun, normal Dino oyunundan farklı olarak, karanlık ve rahatsız edici bir atmosferde geçiyor. Oyuncular, oyunu oynadıkları sırada, ölümcül düşmanlarla ve zorlu engellerle karşı karşıya kalıyorlar. Oyunun grafikleri de karanlık ve tekinsiz bir atmosfer yaratmak için tasarlanmış. Oyunun ilerleyen bölümlerinde, oyuncular, normal Dino oyununda olduğu gibi zorluk seviyesinin artmasıyla birlikte daha da karanlık bir atmosferle karşı karşıya kalırlar. Oyuncuların korku dolu anları ve beklenmedik olayları yaşayacakları birçok farklı bölüm bulunuyor. Sonuç olarak, Dino Exe, basit bir internet oyunu olan Dino oyununu korku dolu bir hayran yapımı sürümü haline getiren bir oyunudur. Oyun, normal Dino oyunundan farklı olarak, karanlık ve rahatsız edici bir atmosferde geçiyor ve oyunculara beklenmedik bir deneyim sunuyor. Birçok YouTube kanalı, oyunun oynanışını kaydederek ve yorumlayarak bir video serisi oluşturmuştur ve bu videolar, oyunun korkunç görüntülerini vurgulamaktadır. 4 numara Pikachu Exe. Pikachu Exe, Nintendo'nun efsanevi Pokemon serisi karakteri Pikachu'nun korku dolu bir hayran yapımı sürümüdür. Oyun, Pikachu'nun normalde düşünülemeyecek bir karanlık yönünü keşfetmek isteyen hayranlar tarafından geliştirilmiştir. Oyun, normal Pokemon oyunlarından farklı olarak, karanlık ve rahatsız edici bir atmosferde geçiyor. Oyuncular, oyunu oynadıkları sırada, Pikachu'nun ölümcül düşmanlarına ve zorlu engellerine karşı mücadele ederken, korku dolu anlar yaşayacaklar. Oyunun grafikleri de karanlık ve tekinsiz bir atmosfer yaratmak için tasarlanmış. Oyun ilerledikçe, Pikachu'nun karanlık yönleri ortaya çıkmaya başlar ve oyuncular, normalde neşeli ve sevimli Pikachu karakterinin bu yönleriyle karşılaşırlar. Oyunun ilerleyen bölümlerinde, oyuncular daha da karanlık bir atmosfere sahip olacaklar ve Pikachu'nun kötücül güçleriyle karşılaşacaklardır.
5 numara Pinkie Pie Exe. Pinkie Pie Exe, popüler animasyon serisi My Little Pony, Friendship is Magic'in bir hayran yapımı korku oyunudur. Oyun, ücretsiz olarak indirilebilen bir tarayıcı oyunudur ve herhangi bir ek yazılıma ihtiyaç duymadan oynanabilir. Oyun, oyunculara Pinkie Pie karakterini kontrol ederek korku dolu bir maceraya atılmalarına olanak tanır. Oyunda, oyuncular Pinkie Pie'ın virüsünün etkisinden kurtulmaya çalışırken, oyunda rastgele yerleştirilmiş nesneleri toplamalı, engelleri aşmalı ve düşmanlardan kaçmalıdır. Oyunun atmosferi oldukça karanlık ve ürkütücüdür ve oyuncuların dikkatli olmaları ve hızlı düşünmeleri gerekmektedir. Oyunun popülerliği, My Little Pony hayranlarına ilgi duymayan kişilerin bile dikkatini çekmiştir. Oyunun başarısı, My Little Pony hayranlarının sadece klasik çizgi diziden daha korkutucu bir versiyonunu oynamak istemeleri değil, aynı zamanda korku oyunu sevenlerin de oyunu oynamasıdır. Sonuç olarak, Pinkie Pie Gece, My Little Pony hayranları arasında oldukça popüler bir korku oyunudur. Oyunun atmosferi oldukça karanlık ve ürkütücüdür ve oyuncuların dikkatli olmaları ve hızlı düşünmeleri gerekmektedir. YouTube'da birçok video ile desteklenen oyun, My Little Pony hayranları ve korku oyunu sevenler arasında popülerdir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları daha çok kanalımızda görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.